Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır dediler. Onun için bizim bayrağımızın farklılığı var. Rengini şehidinin kanından alan, hilaliyle bağımsızlığını ortaya koyan, yıldızıyla şehitlerini ifade eden bir bayrak. İşte bunun için hep şunu söyledik. Tek bayrak dedik. Tek millet dedik. Tek vatan dedik. Tek devlet dedik. Yolumuza böyle devam edeceğiz. Çanakkale Kurtuluş Savaşımızın girizgahı oldu. Çanakkale Cumhuriyet'e giden yolun adeta başlangıç noktası oldu. Çanakkale etnik kökenlerine, dillerine, inançlarına bakılmaksızın bu topraklar üzerinde yaşayan herkesi bir yaptı, beraber yaptı, birbirine kardeş eyledi. İşte Çanakkale bunun için önemli. Çanakkale'yi anlamak, Türkiye'yi anlamaktır. Çanakkale'deki ruhu anlamak, Türkiye'lilik ruhunu anlamaktır. Çanakkale'deki birliği, beraberliği, kardeşliği anlamak, Türkiye'nin yoğrulduğu o kardeşlik hamurunu anlamaktır. Ben gittiğim her ilde özellikle de gençlerimize buraya gelip Çanakkale şehitliklerini ziyaret etmelerini, Anadolu'daki, Trakya'daki tüm şehitliklerimizi ziyaret etmelerini, mezar taşlarını özellikle okumalarını tavsiye ediyorum. Zira şehitliklerimizdeki mezar taşları, oradaki isimler bizim sadece tarihimizi değil, bugünümüzü ve geleceğimizi ifade ediyor. Bu mezar taşları kanla yazılmış, kanla kurtarılmış tevhidi, yani birliği anlatıyor. İşte biz Çanakkale'yi tevhidin, yani birliğimizin, yani kardeşliğimizin timsali olarak, anıtı olarak görüyor ve çok ama çok önemsiyoruz. Bakın, altını çizerek ifade ediyorum. Çanakkale zaferi sadece bizim zaferimiz olmakla kalmadı. O gün tüm dünyayı büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla, büyük bir uyanışa sevk etti. Biz burada zafer kazandığımızda inanın Pakistan en az bizim kadar, milletimiz kadar sevindi. İşte son Pakistan seyahatimde, orada yaptığım görüşmelerde Pakistanlı dostlar bize bunları söyledi.
Biz Türkiye'yi ve Türkleri çok seviyoruz dediler. Çanakkale'den seviyoruz dediler. Afganistan'a gittim, aynı şeyi söylüyorlar. Değerli kardeşlerim, biz burada zafer kazandığımızda, bakın çok daha enteresanını söyleyeceğim. Arjantin'deki Müslümanlar en az bizim kadar sevindi. Buradaki muhteşem zaferimizin ulaştığı her şehirde, her köyde insanlar sevindi. Ve bizim için, milletimiz için, topraklarımız için herkes kendi dilinde dualar etti. Bizim bugün de işte bu ruh halini, şu içinde bulunduğunuz ruh halini, işte bu dayanışmayı, bu kardeşliği görmemiz, hissetmemiz gerekiyor. Şunu bir kere herkes bilsin ve anlasın. Burada, yanı başımızda Türk, Kürt, Zaza, Arap, Çerkez, Laz, Boşnak, daha birçok farklı etnik köken. Aynı şehitlikte, hatta aynı mezarda, aynı mezar taşının altında yatıyor. Mezar taşlarında sevgili kardeşlerim, Türk yazmıyor, Kürt yazmıyor, Arap yazmıyor, Çerkez, Roman yazmıyor. Mezar taşlarında ne yazıyor biliyor musunuz? Ruhuna El-Fatiha. Mezar taşının tepesinde de ne yazıyor biliyor musunuz? Hüvel Baki diyor. Nedir o? Sadece Allah bakidir, kalıcıdır. Ha bir de tespit edilebildiyse isimleri yazıyor. Ahmet yazıyor, Mehmet yazıyor, Hasan, Hüseyin yazıyor. Bizim hepimizin dedeleri burada kendi toprakları için can verdiler. Biz burada Çanakkale'de tek bir millet olduğumuzu hem teyit ettik hem de tüm dünyaya ilan ettik. Biz bu şehitliklerdeki kemiklerinin sızlamasına izin vermeyiz, vermeyeceğiz. Zaten, zaten şehitler ölü değildir. Onlar canlıdır. Onlar şu anda bizi izliyor. Onlar şu anda bizim aramıza sokulmak istenen nifak girişimlerini izliyor. Ve inanın bundan rahatsız oluyorlar. Biz onların kemiklerini sızlatmayacağız. Biz onların hatıralarına halel getirmeyeceğiz. Bu ülkede kardeşliğin pekişmesi için canla başla çalışmaya devam edeceğiz.
Sevgili kardeşlerim, yakın tarihimize kadar Çanakkale şehitlerimize gerekli ihtiram gösterilmedi. Çanakkale şehitliklerine hak ettikleri özen gösterilmedi. Biz tarihimizin en şanlı muharebelerinden, en büyük zaferlerinden birinin kazandığı bu coğrafyayı ihya etmek için on yıl boyunca gerçekten büyük gayret sarf ettik. Eceabat'ın Gelibolu bütün oralarda ne yol ne yordam, hiçbir şey yoktu. Hepsini ele aldık. Anıt çöküyordu. Onun imarını yaptık. Şehitliklerimizi tek tek ele aldık. Yaptık, yapıyoruz. Bakın, bizim hükümeti devraldığımız döneme kadar bu yarımada üzerinde muharebe alanları, siperler, şehitliklerle alakalı olarak maalesef dikkate değer bir çalışma yapılmadı. Biz bu tarihi yarımadayı yeni baştan ele aldık. yirmi sekiz şehitliğin yerlerini tespit ettik. Şu ana kadar on bir şehitlikte yatanların isimlerini belirledik ve bu şehitlikleri ihya etmeye başladık. Şehit kabirlerine ulaşımı kolaylaştırmak için yaklaşık yetmiş yedi kilometre yol inşa ettik. Tarihi Milli Park'a giriş noktalarını düzenledik. Levha kirliliğine son verdik. Çanakkale'deki tüm şehitlerimizin, burada yatan altmış üç bin şehidimizin ismini bin altı yüz doksan bir mermer ve camdan oluşan şahidelere yazdık. Burada onların hatırasına denk düşen bir şehitliği oluşturmuş olduk. Şehitliğin ve abidenin çevre düzenlemesini aynı şekilde büyük bir hassasiyetle gerçekleştirdik. Aydınlatmasıyla, sulamasıyla, bitki örtüsüyle burayı şehitlerimizin ruhunu şad edecek bir manzaraya kavuşturduk. Kilitbayır Kalesi ve namazgah tabyası çevre düzenlemesi devam ediyor. İnşallah önümüzdeki yılın sonunda bitireceğiz. Anadolu Hamidiye Tabyası projesi yapım çalışmaları sürüyor. Bu yıl sonunda inşallah ziyarete açıyoruz. Bütün bu çalışmalar, bütün bu teşvikler sayesinde Çanakkale'ye iki bin yılında kaç kişi geliyordu biliyor musunuz? iki yüz bin. Sevgili kardeşlerim, bugün nereye ulaştık biliyor musunuz? İki buçuk milyona ulaştık.
İnşallah bu sayı daha da artacak. İnşallah Türkiye'deki her bir vatandaşımız en az bir kere buraya gelip şehitlerimizi ziyaret edecek. Türkiye ile kalmayacak, burada kendi evlatları olan ülkelerden de çok sayıda ziyaretçi ağırlayacağız. İnşallah. Bakınız, bu yıl biliyorsunuz Nisan ayında Avustralya Başbakanı Bayan Gillard buraya geldi. Daha sonra Ankara'da bir görüşmemiz oldu. Dedik ki iki bin on beş yüzüncü yıl olacak. Bu yüzüncü yıla Avustralya, Türkiye, hatta Yeni Zelanda hep birlikte hazırlanalım. Ve Avustralya'da Türk yılı yapalım. Türkiye'de de aynı şekilde Avustralya yılı yapalım. Ve hazırlığı beraber yürütelim. Şimdi kararını verdik ve bu hazırlığı beraber yürüteceğiz. İnşallah çok daha farklı bir dönemin adımlarını atacağız kardeşlerim. Ve bugün açılışını yaptığımız Çanakkale Destanı Tanıtım Merkezi'ni muhakkak ziyaret edin diyorum. Ve sekiz bin altı yüz metrekare üzerinde iki bin dört yüz metrekare kapalı alanla on bir salon, bir sergi, bir konferans salonu, kafeterya ve idari bölümlerle dünyanın en modern tarih müzelerinden birini Çanakkale'ye kazandırdı. Birinci salondan, yani Osmanlı Harbe giriyor salonundan giren bir ziyaretçi Çanakkale Harbi'ni, zaferini adeta yaşayarak, mümkün olduğunca oradaki hissiyatı paylaşarak on birinci salondan hatıralar bölümünden çıkış yapacak. Görsellerle, sunumlarla, canlandırmalarla Çanakkale Harbi burada ziyaretçilerin tasavvurunda adeta an be an canlanacak. Bu merkezin Çanakkale Savaşı'nı ve Çanakkale ruhunu tüm ziyaretçilere en iyi şekilde aktaracağına, buraya gelen ziyaretçi sayısını da kat be kat artıracağına yürekten inanıyorum. Ne mutlu bize ki İstanbul'da İstanbul fethini canlandıran Panorama bin dört yüz elli üçün ardından şimdi de Çanakkale Destanı Tanıtım Merkezi'ni tamamladık. İnşallah Panorama bin dokuz yüz on beşi de gerçekleştireceğiz. İnşallah başta Kurtuluş Savaşımız olmak üzere diğer savaşları, diğer şehitliklerimizi kademe kademe bu tür modern merkezlere kavuşturacağız. Değerli kardeşlerim, burada arka arkaya İki önemli yaklaşımım olacak. Bunlardan bir tanesi gerçekten çok sevdiğimiz değerli dost, değerli büyüğümüz, şiirleriyle, yazılarıyla hakikaten gençliğimize, bizlere ufkumuzu zenginleştiren bir büyüğümüzü, abimizi Abdurrahim Karakoç'u kaybettik. Ve şu ifadeler zaten sizler tarafından da biliniyor. Çok dinlemişsinizdir. O güfte ona aittir. Ayrılıktan zor belleme ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban. Ona aittir. Ama Abdurrahim Karakoç adeta bugünü de görüyordu. Ve ne diyordu? Hayat kapısından tek tek, her gidiş ecele doğru. Toprakta sürünür bebek, her karış ecele doğru. İster yürü, ister bekle, ister çıkar, ister ekle. Geç kaldım diye gam çekme, her varış ecele doğru. Önü kundak, sonu mezar, her yarış ecele doğru. Allah rahmet etsin. Değerli kardeşlerim, sözlerime son verirken başta Çanakkale şehitlerimiz olmak üzere tüm şehitlerimize Çanakkale destanını en dokunaklı şekilde yazan İstiklal şairimiz Mehmet Akif'in duasıyla ben de son vermek istiyorum. Biz de sizlere doyamıyoruz. Millet için etti mi ordum zafer? Kükremiş arslan kesilir her nefer. Döktüğü kandan göğe vursun zafer. Toprağa bir damlası boş akmasın. Amin desin hep birlikte yiğitler. Ey ulu peygamberimiz neredesin? Dinle minareden öten gürsesin.
Gel bana yar ol ki cihan titresin. Kimse dönüp süngüme yan bakmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber. Şehitlerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyor. Açılışını yaptığımız eserlerin hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Daha nice açılışlarda bir ve beraber olma temennisiyle şimdi açılışları izleyelim diyorum.